Selamünaleyküm. Kiralık araçlarda son durum videosu. Uzun zamandır böyle video çekmiyorduk. Çünkü araçlarımızda herhangi bir problem olmamıştı. Ama e, yaklaşık bir, bir ay önce falan bu aracımız uzun dönem kiradayken bir tane Mondeo e, kavşakta çarpıyor. Sol taraftan giriyor. Aracın şöyle göstereyim. Sadece koltuk airbag'i açıldı. Göğsünde ve direksiyonda herhangi bir şey yok. Sadece koltuk airbag'i açıldı. Arabanın da evveliyatı öyle çok bozuk değildi aslında. Bu direğinde ve alt e, marşpiyelin olduğu sütunda bir problem olduğunu düşünmüyorum. Sadece kapısı hasarlı. Ve e, tabii ki açıp bakmak lazım. Şu şase kolunda bir problem var mı? Alttan vurduğu için onda da bir şey olmamış olabilir. Ama yürüyen aksamında işte akisi, ne bileyim işte belki şanzımanın kovanında bir problem olabilir. Ama altına herhangi bir e, yağ da akmamış. Neyse. Bu aracımız pert oldu. Bunu ben Taner abiye söylemiştim. Satın alır belki yaptırır, yapar satar diye. Taner abi de çok beğenmedi. Sigortanın verdiği rakam yüksek. Beni kurtarmaz dedi. Ee, yapılabilir miydi? Aslında yapılabilirdi. Ama bu aracın artık bizim kendi şeyimizde satışa yaklaştığı için hani bu artık iki bin on yedi. Ben bunu sat- satılacak arabalar listesine almıştım. Sene sonunda zaten satacaktık. Şimdi de pert oldu. Bu şekilde satılacak. Araç iki yüz seksen bin kilometredeydi. Aküsü yok. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Buradaki tüfek sacında da herhangi bir problem yok. Aslında araba yapılabilecek kıvamda bir araba. Ama dediğim gibi almayacağım. Bunu kaskoya gönderdik. Kaskodan bu araç için toplamda dört yüz kırk bin T L ödeme alacağız. Bu kazada karşı tarafı yüzde yüz suçlu. Müşterimize kaza yaptıktan sonra bir ikame araç temin ettik ve müşterimizden herhangi bir şekilde yatma parası, değer kaybı vesaire bir ücret talep edilmeyecek. Bu kazada müşterimiz suçlu olsaydı ne olacaktı onu da anlatayım. Kazada müşterimiz kusurlu bulunsaydı biz yine yerine ikame araba veriyorduk. Kasko on dört artı yedi gün ikame araç veriyor. İlk etapta on dört gün veriyor. Araç neticelenmezse, sonuçlanmazsa, servisten çıkmazsa artı yedi gün daha ikame araç hakkı var. Onun dışında eğer ki böyle bir şekilde olsaydı, pert olsaydı biz başka bir araç vererek devam edecekti müşterimiz. E, müşterimizin bu durumda ödeyeceği herhangi bir rakam olmayacaktı. Eğer ki kısa dönem kiralamış olsaydı on bin T L kasko muafiyeti ödeyecekti. Uzun dönem kiralamış olduğunda herhangi bir muafiyet yok. Bu müşterimiz de uzun dönem kiralama yaptığı için bu müşterimiz kazada suçlu olsaydı herhangi bir ücret ödemeyecekti.
Eğer araç pert olmasaydı süreç nasıl işleyecekti onu da anlatayım. Diyelim ki araç pert olmadı ve müşterimiz bu arabayı on gün kiraladı. Onda da dediğim gibi yine kaskonun ikame aracını kullanacak. Müşterimiz kısa dönem kiralama yaptığı için on bin T L muafiyet ücreti ödeyecek. Kiralık araçlarda son durum videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.